Ehliyetinizi alalım.
Yok.
Ehliyetinizi rica edeyim.
Araç kimin?
Şirkete ait de abi ben işimden olurum
Tamam.
Şu ehliyetinizi alayım.
ya. Tabii abi şöyle vereyim.
Şimdi alkol uygulamamız var. Karşı tarafta ve burada alkol uygulaması yapıyoruz.
Tabii abi sıkıntı yok ya. Alkol yok, sıkıntı yok abi.
Arkadaşım tamam.
İşlemimiz neyse yapalım.
Şöyle gelin buyurun.
Ama
Ahmet abi.
Ahmet. Yavaş yavaş dur deyinceye kadar kontrollü bir üflüyorum.
abi işimden olurum ya.
Yavaş yavaş. Biraz hızlı şimdi. Olmadı bir saniye.
Kesmeden üfleyin. Balon şişirir gibi yavaşça kesmeden.
Evet. Üfleyin, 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 üfleyin.
Şimdi hızlandırın.
Biraz hızlı. Olmadı. Hata etti. Balon şişirir gibi durmadan, tamam mı? Sürekli üfleyeceksiniz. Ben dur deyince kesersiniz. Kesmeden.
Evet.
Devam. Biraz hızlı. Üfle, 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 üfle. Bak içinize çekin.
Yok abi üflüyorum ya.
Dışarıya doğru. Biraz
Güçlü değil. Başta yavaşça, başta yavaşça, sonra hızlandır. Balon şişirir gibi, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Bak şunu biraz şey yapabilir misiniz?
Işığını biraz şey yap.
Yok yok sıkıntı yok abi, ben şey yapıyorum. Niye çekiyorsunuz bilmiyorum da. Zaten
O arkadaş gazeteci. İki de gazeteci.
Hatalıyım ama özür dilerim gerçekten. Yapmamam gereken bir davranıştı.
Evet ben. Sen bir sorgula, araç o tarafta. Tamam abi.
Çekmeseniz daha hoş olur.
Alkollü olduğunuz için mi arabayı bıraktınız?
Evet, alkollü olduğum için arabayı bıraktım.
Ahmet Bey bir daha deneyelim.
Tamam, bir daha bir deneyim.
Kesmeden dur deyinceye kadar üfleyin. Üfleyin. Bak olmayacak.
Bakın. Bu şekilde keserseniz olmaz.
Tamam. Tekrar deneyeyim. Ama bir şey diyeceğim.
Güzel bir şekilde. Şu ışığı biraz şey yapar mısın?
Işığı kapatalım. Evet, bu arada bir açıklama yapayım. Ya gerçekten yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Alkollüyüm, kabul ediyorum. Üfleyeceğim ama
Tamam, biz ölçümümüzü bir yapalım.
gereken neyse uygulama olsun.
Ona göre ne çıkarsa onu tamam değerlendireceğiz.
Tamam. Aynen.
Tekrar biraz kuvvetli. Üfleyin, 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 üfleyin. Tamam, yeterli.
Tamam. Bu kadar. Bir promil üstü.
1.02.
Abi 1.48'e 179'a 3 işlemimiz var. 50 promil. 50 promilin üstünde ilk seferde alkollü yakalanıyorsanız 6 ay ehliyetiniz gider.
Hı hı. Şu an gidiyor mu?
Emniyette kalır. Şu an evet. Şu an 6 ay eğer ilk seferse bizde kalacak.
Bir şey diyeceğim komiserim.
Evet buyurun.
Lütfen şu kamera şeyim yok.
Şey yapabilir misin?
Ama yani bu aileme de benim zaten işimden oldum.
Biraz kes de. Biraz kes de.
Aracım şurada.
Emrullah abi 326. Ya komiserim yapan Emrullah abi. Ben Emrullah abi konuşuyorum.
Aynen. 26.
Emrullah abi.
Tamam.
Bir de şuraya.
Bu arada bir tek alkolden ceza yedim değil mi? Başka bir şey yok.
Tabii tabii alkolden başka yaptığınız bir şey yok.
Hala çekiyor ne olur ya.
Şimdi şey geliyor mu arkadaşım?
Demek istediğim bu.